Hepinize hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler gönül dostlarım. Hepinize köyden selam olsun. Herkese selam olsun, sevgi olsun, saygılar gitsin. Köyde bugün güneşli bir hava var. Dün sabaha kadar şarıl şarıl yağmur yağdı, akşama kadar da yağdı. Bugün güllük gülistanlık. Hava güllük gülistanlık olunca bir makine çamaşır yıkadım. Sabahtan asayım ki dedim birazcık tepisin soruşsun. İşte böyle köydeyiz arkadaşlar. Hepinize tekrardan selam olsun. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler iyiyiz. İşte e, cenaze için köye gelmiştik. E, yağmur yağmasaydı köy işleri, tarla işleri biraz böyle işlerimiz vardı. Onları tutacaktık yani ağaç dikecektik. Bu ara ağaç dikecektik derken Hanife Kayran, buradan sana selam, sevgi, saygı gönderiyorum. Hanifeciğim, canım benim. Çok doğru söylüyorum. Şöyle bir şey demiş değerli takipçimiz Hanife Hanım. Ülker abla İzmir'deki bahçe gibi bunlar da karış karış hani böyle karışık bir şekilde, sık bir şekilde dikme, bahçe yapacağın yeri boş bırak diye böyle bir öğütte bulunmuş, tavsiyede bulunmuş. Allah razı olsun kendisinden tavsiyesi için, verdiği güzel fikri için çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Hanife Hanım'dan da Allah razı olsun. Evet, e, kalbimiz birmiş, ben de on dedim Şahin'e. Şahin dedim, metro ile böyle aralarını beş metre dikelim ağaçların. Bahçe yapacağımız yeri de boş bırakalım. E, bura, bizim bahçe çok büyük değil. Her meyveden birer tane olsa yeter. Evin yanında hemen yani çoluk çocuk çıkıp koparıp yiyecek kadar dedim. O da tamam dedi, sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, cenaze için gelmiştik dedim. Bu sene köyümüzde yaprak dökümü oldu sanki. Bir ay olmadan üç tane genç genç e, köylülerimizi, akrabaları kaybettik arkadaşlar. Tabii ki hüküm Allah'ın, yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Yani Allah'ıma döndürüleceğiz. Yani e, bunun bilincindeyiz ama gene de ölüm ağır, ayrılık zor. Allah yakınlarına sabırlar versin.
Ölenlere de gani gani rahmet eylesin Rabbim. Kabirinde genişlik versin. Onları ahirette güzel ağırlasın misafirlerini inşallah Rabbim. Şimdi e, kaybediyoruz derken Bolu Kartalkaya'daki otel yangınında e, kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kalanlarına da başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Allah onların yakınlarına sabırlar versin. Gerçekten e, bayağı bir çok e, acı ve ihmal sonucu, küçük ihmallerle, hani böyle yangın tüpü yokmuş, e, su fiskeleri alarm çalmadığı için erken haber olsaydı insanlar bir şekilde e, can kaybı olmadan hani kurtulabilirlerdi. Mal kaybı da telafisi var. O yerine gelir ama can kaybı gidenlerimiz bir daha geri gelmiyor. Allah sabır versin yakınlarına. Bir daha böyle memleketimizde, dünyada, insanlıkta böyle bir şey yaşatmasın Rabbim. Ee, dün şöyle bir sosyal medyaya bakayım haberlere falan derken TikTok'ta şöyle bir şey gördüm. Zenginlere ağlamam, zenginler ölsün acımam gibi e, böyle bir şeyler demiş dengesizin biri. Ben buna şaşıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. İnsanlığını kaybetmiş. Yani belaya, kazaya, ölüme sevinen, yani kanı bozuktur diyorum ben. Yani kanı gerçekten düzgün değildir. Daha çok şey demek istiyorum, diyemiyorum. Yazıklar olsun dedim. Ayıpladım, kınadım. Şoka girdim. Böyle dondum kaldım onun söyledikleri karşısında. Bir gecede yok kırk bin, işte eski parayla ben anlıyorum. kırk milyar vermişler, otuz beş milyar vermişler de zenginmiş. E sen de zengin olsaydın. Herif okumuş, yıllardır doktor çıkmış, okumuş, uğraşmış, ders çalışmış ve maaşa bağlanmış, devlete atanmış. Senin gibi böyle boş beyniyle TikTok'ta, orada burada, sosyal medyada onu bunu böyle boş boş işlerle uğraşmamış. Gayet doğal hakları bir sene e, biriktirmişler. Tatil yapmak onların hakkı. Ben anladığım dilde anlatıyorum. Yani ne var bunda da böyle olana bitene sevinmek nedir? Gerçekten artık insanlık kalmamış. E, şuur yok. Beyin çalışmıyor. İnsan belaya, kazaya, memleketimizde ve dünyada olan savaşa, şuna buna, ölümlere, yangınlara sevinir mi ya? Şuursuz insan. Böyle çok moralim bozuldu arkadaşlar.
Nasıl diyeyim ben ya? Yani anlatılmaz bu. Anlatılmaz. Moralim çok bozuldu. Başka bir haberde e, yanan otelin önüne gidip hatıra fotoğrafı çekilenler varmış. Haberde duydum onu da. Allah'ım ya Rabbim dedim ya. Başkasının ölüsünün helvası başkasına tatlı gelirmiş. Hani bizden olmadığı için e, başkası mesela yakınını kaybediyor, helva dağıtıyor. Onun helvası tatlı gelirmiş diye bir atasözü var. Bu çok doğru. Elin ölüsü ele uyuyor gelirmiş. Başkasının ölüsü bizlere uyuyor gelirmiş. Böyle de bir atasözü var. Bu da çok doğru oldu. İspatlanmış oluyor. Sen oraya gidip de otelin önünde hatıra fotoğrafı çektirmek ne demek oluyor? Allah'ım gar bizlere şuur versin. Gidişat iyi değil. Çok kötüye doğru gidiyoruz. Ee, duygularımızı kaybettik. İnsanlığımızdan çıkmaya da başladık. Ama bu gidişat böyle gitmez. Rabbim bir yerde bize dur der artık ya. Bu nedir ya? Onlar yok, paraları çokmuş, zenginmiş. Ben zenginlere ağlamam, ölenlere üzülmem. Böyle bir şey olabilir mi ya? Üzülünmez mi? Burada insanlar normal ölmüyor ki. Ateş, duman her yeri sarıyor ve insanlar yanarak, boğularak ölüyor. Bunu diyenlerin hakikaten de aklına şaşıyorum. Yani görsem şöyle yüz yüze yüzüme deseler inan ki kaldırıp bir tane tokat yapıştırırım yani o kadar. Yani kanım dondu arkadaşlar. Yazıklar olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Olumsuz şeylere, kötü şeylere insan üzülmemek elimizde değil. Ülkemizde deprem oldu. Bir sürü canları kaybettik. Hadi o Rabbimden geldi deprem. Ee, Rabbimden geliyor. Binaları çürük çürük yaptılar. Yıkılmayanlar yıkılmadı. Sağlam olanlar, sağlam olmayanlar yıkıldı. Herkes artık daha fazla kazanmanın peşine düşmüş. Bugün bir ev yapmanın maliyeti iki trilyon ise, eski parayla bahsediyorum, on trilyona satılıyor. on beş trilyona satılıyor. Tamam sat, ona da bir şey diyen yok. Neden binayı çürük yapıyor? Neden bütün e, böyle ne bileyim depreme dayanıklı yapmıyorsun? Güzel malzeme kullanmıyorsun? Ne yapacaksın? Ölüm var bu dünyada. Bu kadar kar peşine düşüp, para peşine düşüp de onlar öyle bir bir sürü insan hani orada deprem bölgesinde depreme dayanıklı diye binaları aldılar. Bir sürü insan.
Ee, ilk önce hafif sallantıda depreme dayanıklı olan binalar yıkıldı. Bu kandırmacaymış. İşte ben bunlara kahroluyorum. Rabbim fırsat vermesin diyorum. Gene otelde yangın tüpü yokmuş. Alarm çalmamış. Yangın alarmı. Mesela evlerimizde doğal gaz var hepimizin. Ee, orada cihaz var. Ee, hafif dumandan, kokudan, böyle e, bazen de şampuan kokusundan, yoğun kokudan, parfüm kokusundan filan alarm çalar. Yani gaz kaçağına karşı, yangına karşı o alarmı, alarmı taktırıyoruz evlerimizde bile. Koskoca ağaçtan bir otel, çıra gibi kuru çam ağacından yapılmış bir otelde nasıl bu alarm çalışmaz? Yangın tüpü olmaz, su fiskeleri olmaz, çalışmaz. Hep para kazanalım, hep para kazanalım, hep para kazanalım dediniz. Milletin ciğerlerini, ciğerlerini yaktınız. Kahroluyorum artık, böyle üzülüyorum. Allah Allah. Yani önlemsiz yangının, yangında kaybettiklerimizin yani acısını anlayabiliyorum arkadaşlar. Her biz ne kadar dışarıdan olsak da, yabancı olsak da empati yaptığımızda onu anlayabiliyoruz. Her ne kadar e, önlemsiz bir yangında e, yani kaybettiklerimizin üzüntüsü kadar arkadaşlar, o sosyal medyada ben zenginlere üzülmem, onlar zengindi, bir gece şu kadar para verdiler, tatil yapıyorlardı, ben onlara ağlamam diyen, e, konuşan insanların e, beyinsizliği de üzücü. Ya böyle bir insan olamaz ya, olamaz, hayır. Olamaz. Hayvanlar bile, köpek bile yavrusu ölüyor da günlerce başında bekliyor, gözyaşı döküyor. Ya da başka arkadaşı kuş ya. Bizim burada iki tane kumrumuz vardı. Bir tanesini kedi yemiş. Günlerce kalan o diğer kumru geldi, o tüyleri böyle eşeliyor ayağından, başında duruyor, böyle düşünüyor. Hayvan bile böyle e, birileri hani kendi cinsinden kaybettiklerine bu kadar üzülürken insanların orada dumandan boğularak, yanarak ölmesine sevinen insanları ben şiddetle kınıyorum arkadaşlar. Diyecek, söyleyecek çok şey var da söyleyecek şey diyemiyorum, bulamıyorum. İşte böyle gönül dostlarım.
Bizler köydeyiz. Gördüğünüz gibi iyiyiz. Ee, Şaphane'ye gidip çocuğu görmedik. Niye görmedik? Biraz Şahin rahatsız. Ee, acaba bir virüs falan olur da ortalıkta o e, kötü bir grip varmış, virüs varmış. Gideriz çocuğa sardırırız falan diye de böyle e, gitmedik. Çok kalabalığa e, girmemeye çalışıyoruz. Girdiğimizde de maskemizi takıyoruz. Sizler de öyle yapın. Bu arada da bayağı bir grip salgını varmış. üç ayda geçiyor dediler yakalananlar. üç ay ses kısıklığı, halsizlik, yorgunluk, e, böyle ne bileyim iştahsızlık falan yapıyormuş. Bize öyle gelmedi. Şahin'in başı ağrıyor iki gündür. İnşallah gelir geçer gider. Sık sık bu aralarda migren tutuyor. Şahin'de migren var. Biraz üzüldüğü zaman tabii ki de e, köyümüzdeki son cenaze Şahin'in dayısı, halasının oğluydu. Hemen hemen Şahin'den üç dört yaş büyük. E, yaşlı değildi. O da ani oldu. Bel fıtığından ameliyat olmuştu. İyileşti. Ertesi gün taburcu olacaktı. Yani bugün yarın taburcu edelim demiş doktor. Ama o gün kindin yürüyüş yaptırırken kucaklarında hızlı bir şekilde böyle üç, üç dakika içinde ruhunu teslim etmiş. Yürürken kucaklarında, yani bu kadar çabucak. Bilmiyoruz artık, kalp krizi değilmiş. Neden olduğunu bilmiyoruz. Doktor demiş e, pırtı atmış olabilir. Yani kalp krizi değil diye söylemiş. Bilmiyoruz artık. Tabii ki de ecel geldiği zaman, nefes bittiği zaman bir saniye ne ileri ne de geri. Saatini dolduran bu dünyadan göçüp gidecek. Allah yakınları, yakınlarını kaybedenlere tekrar tekrar sabır versin. Rabbim gani gani sabır versin. Ölenlere de gani gani rahmet etsin, merhamet etsin. E, hesaplarını kolay etsin. Bizim de bir gün aynı şekilde göçüp gittiğimizde Rabbim bizi de böyle e, hesaplarını kolay verenlerden eylesin. Ne bileyim arkadaşlar, merhamet etsin, acısın Rabbim bize. Rabbim bize merhamet edip acımazsa vay bizim halimize. Allah korusun. Olanı biteni görüyorsunuz. Ölenlere, yangına bile sevinen insanlar olduğu sürece bizim ne ülkemiz, ne dünya, ne insanlık düzelmez. Yani düzelmez. Bunu Allah da çekmez, kullar da buna razı gelmez. Ölene, yangına insan sevinir mi? Onlar belki de o yangında Canlarını verdikleri için şehit oldular. Onlar şehit oldular. Sen ne oldun? Sen bir hiç oldun onları konuşmakla öyle. Yazıklar olsun diyorum. Tabii ki de şöyle hocalarımızdan bir şeyler duymuştum. Suda boğulanlar, yangında ölenler şehit oluyor diye. İnşallah ya Rabbim şehit olmuşlardır. Ee, Allah'ım onları yani böyle e, cennetlerinde ağırlasın. Güzel Allah'ım. Ant cennetlerinde, Firdevs cennetlerinde böyle ağırlasın. Kevser şerbetinden, Kevser ırmağından onlara kana kana içirsin. İnşallah diyorum o yanarkana orada onlar e, acı duymamışlardır. Tabii ki de şehittirler. İnşallah ya Rabbim, inşallah öyledirler. Tabii e, büyüklerimiz söylüyordu, hocalarımız söylüyor. Boş yere konuşmazlar, boş yere söylemezler. Suda boğulan, yangında ölen şehit diyorlarsa inşallah e, ailelerine Allah'ım sabır versin. Tekrar tekrar, tekrar böyle bir şeyler yaşatmasın. Ölenler de inşallah şehit, Rabbim de onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin dedikten sonra şöyle dedim ki hem sizlere hal hatır sorayım hem de e, biz köydeyiz. Ne yapacağız şimdi? Bugün ben e, Ayşe yenge aradı. Dedi ki ben Ramazan ayına yufka yapacağım. İşte makarna falan yapacağım. Biraz yardım eder misin dedi. Oraya gideceğim. Elimden geldiği kadar benim yardıma ihtiyacım var diyenlere koşuyorum, yardım etmeye çalışıyorum. İnşallah e, Rabbim hayırlarımızı, yardımlarımızı kabul etsin. Benim elimden bu geliyor. Ben de böyle insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Güzel düşünüyorum. Güzel düşünelim. Ne bileyim güzel işler yapalım. Rabbim de bize güzellikler versin. Kirli kirli böyle belaya, kazaya, yangınlara sevinen insanların düşüncesinden bize nasip kısmet etmesin Allah'ım. Kimseyi zavallı durumuna düşürmesin. Azavallı. Çıkıp sosyal medyaya ben zenginlere üzülmem, otelde yananlara üzülmem. Onlar zengindi, bir gecede şu kadar para veriyorlardı. Yazıklar olsun sana, başka hiçbir şey demiyorum. Gerçekten yuh diyorum, yuh yuh yuh. Hadi arkadaşlar, herkes için geçerli değil. Böyle bir çuval cevizin içinde bir kilosu çürük çıkabilir. Ama ben çok yadırgadım. Hepinize tekrar köyden selam olsun. Saygı gitsin arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun şimdilik. Görüşürüz gari. Allah ömür verdiği sürece görüşeceğiz arkadaşlar. Vermezse de yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum yardıma. İnşallah.